Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Evet, şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu tam izleyin. İlerleyen dakikalarda harika şeyler olacaktır. Creeper falan gelebilir. Evet, şimdi şöyle ağaçlardan yukarı doğru bir çıkalım. Vay, burada deniz varmış. Burada bambu yerindeyiz. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir ilerleyelim. Bakalım ilerlerde neler var. Şöyle bir ilerledik. Bu arada arkadaşlar kayıt kasabilir. Kusuruma bakmayın. Hem kayıt alıp hem oynamak zorlu tabii ki, evet. Şimdi şöyle şunlardan birkaç tane alsak mı ya da şöyle bir denizde yüzelim istiyorsanız. Şöyle bir denize bir dalalım. Daldık. Şu yaratıklara bakın, kaplumbağa var burada. Aa, ne kadar tatlı. Ya gel bakalım sen buraya. Oo, çok güzeller. Bizim oksijenimiz bitecek, hemen çıkmamız lazım, evet. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Gelebilirsiniz. Bu arada kanalın yeni logosu nasıl olmuş yorumlarda bekliyorum fikrinizi. Evet. Şimdi istiyorsanız şunlardan bir ev mi yapsak? Ya da biraz gezelim. Ağaçlardan bir şeyler de toplarız. Hem. Orada buranın haritası çok güzel. Diğer haritalara benzemiyor. Şimdi şuradan mesela bir tane ağaç alalım. Şuraya baksanıza ya. Evet, kazıyalım şunu. Maalesef baltam yok. Oyunda ilerleye ilerleye yapacağız arkadaşlar. Bu arada Craft Rise'da Bed Wars istiyor musunuz? Onu yorumlara yazın. Evet, hemen şunları bir alalım, biriktirelim. Alalım, şunu da alalım. Güzel güzel. Hepsini alalım arkadaşlar bunların. Lazım falan, belki ev yaparız. Bölüm 2 istiyorsanız sizden 8 like bekliyorum. 8 like gelirse yine bölümü atarım. İkinci bölümü yani. Atarsınız diye düşünüyorum. Evet. Bu arada bunlar böyle kaldı ama şunlar da alak mı ya?
Mesela bu karakter oradan buraya nasıl yetişiyor çok merak ediyorum. Neyse bazı şeyleri de sorgulamak lazım. Yalnız söktüklerimiz nereye gitti? Yukarıda mı kaldı? Aa. Şunu mu yapacak? Creeper var arkadaşlar. Creeper. Şunu hemen kılıcını yaptı şimdi. Öldü mü lan? Aa, ölmüş lan. Öldürdük. Dediğim gibi Creeper falan çıkabilir. Buraları da alalım. Bu arada arkadaşlar şey istiyorsanız şöyle bir şey çıkmış. TikTok hilelerini deneyebiliriz Minecraft'taki. Şimdi neyse buradan çıkalım. Belki başka bir Creeper daha gelirse. O ne oğlum? Örümcek mi o? Ben gidip bakarım. Örümcek mi o? <gasps> Zombi geliyor arkadaşlar. Örümcek de var. Lan bir Allah. Tüh be. Öldük arkadaşlar. Abi de zombi değil örümcek öldürmüş. Gel bakalım zombi. Gel bakalım gel. Senden korkarsan dostum. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Zombi. Seni de creeper öldürdüm. Örümceği öldüremedim ama seni öldüreceğim. Kılıç yapalım. Kendimize bir ev yapalım. Evet. Ve canavar avcısı gelişim yapıldı. Gelişim yapıldı. Aa, kılıç mı kazandık? Ha, yok, et kazanmışız pardon. Dinleyelim. Video beğenmeyi unutmayın dediğim gibi bu arada. Hoppala, suyun içinde. Şunları alabiliyor muyuz? Bak suyun içine gelen onları. Aa, suyun içindeyken kesebiliyoruz. Bunları alalım, belki işimize yarar. İşimize yarar demeyeyim şimdi. Bunların ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Evin tepesinden şuradan bir çıkalım.
Oo, okçu. Oğlum o ne? Enderman mi? Enderman mi? Yakından bir bakmak istiyorum. Allah. Sana yakından bakmak istiyorum. Kaçma, gel buraya. Orada Minecraft ölümsüz hileleri falan bir şeyler var mı? Bana yazarsınız. Gelmesin ya. Buraya gelebiliyor mu arkadaşlar? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Buraya gelebiliyor mu? Sesleri geliyor ama bilmiyorum buraya gelip <gasps> gelebiliyorlarmış. Evet, öldük. Neyse, yeniden doğdum şöyle. Benim kaçmam lazım. Örümcek falan. Enderman. Bu Endermanler bize bir şey yapıyor mu arkadaşlar? Ben genelde açık dünyada geziyordum. Dolaşıyordum, ev falan yapıyordum. Böyle bu canavarlara çok sık rastlamadım. Ben canavarlı modu seçtim. Ne yaptım arkadaşlar? Olabilir ya. Enderman bana bak ya. Enderman abi. Bakalım arkadaşlar şimdi. Bizi öldürmüyorlardı arkadaşlar. Bizi öldürmüyor anladığım kadarıyla. Ama oyunlarda kötü şeyler olduğu söyleniyor ama bilmiyorum. Şöyle bir takip edelim şunu. Bir sonraki videoda ev falan yaparız. Bu ne bu arada, göremedim ne olduğunu. Nesin sen? Nesin sen? Öleceğiz şimdi. O okçu da geldi arkadaşlar. Öleceğiz şimdi, kaçmam lazım. Evet arkadaşlar, öldük. Bu videodan bu kadar olsun. Hemen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Burada beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. 8 like geldiğinde yeni bölüm gelecek. Yani Minecraft'ın bölüm 2'si gelecek. Videoyu beğenin lütfen, bir 8 like atın. Abone de olun. Kırmızı butona basacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Bölüm 2 istiyorsanız dediğim gibi daha erken çekerim, yorumlara yazarsınız. Beğendim, güzel olmuş, teşekkürler yazabilirsiniz. Logo nasıl olmuş onu da yorumlara bekliyorum.